İnteraktif Arkası Yarın'a hoş geldiniz. Saçlarınıza dakikalarca şekil verip yağmura yakalandıysanız oyunumuz başlıyor. Öncelikle ilk bölümde neler olduğuna bir bakalım. Mahallenin ortasında kimsenin nereden geldiğini bilmediği bir heykel belirir. Aynur heykeli seyre dalınca eve geç kalır. Halil öfkelenir ve Aynur'a sandalye fırlatır. Unutmayın, hikaye sonunda kahramanımızın bir karar vermesi gerekecek ve bu kararı vermesine yine siz dinleyenler yardımcı olacaksınız. Hazırsanız hikayemiz başlıyor. Halil meydana gitti. Heykeli bir de o görecekti. Belki biraz kafası dağılırdı. Aynur sabah sabah sinirlerini bozmuştu. Ne aptal kadındı şu Aynur. Hiç söz dinlemiyordu ki. Heykel Halil'in videolardan gördüğünden daha güzeldi. Ama birkaç saat içinde de eskimiş gibiydi. Kaidesine içinden ok geçen bir kalp çizilmiş, yanına da Mahmut ve Nurcan yazılmıştı. Memelerine sardıkları şalı başına bağlamışlar, memesine de kırmızı dantelli bir sütyen takmışlardı. Başı örtülmüştü ama iç çamaşırıyla duruyordu. Üstelik alt tarafı çıplaktı. Cinsel organını örten eli tamamen parçalanmıştı. Artık göremiyoruz diye dert yanmıyorlardı. Heykele olan ilgi azalmamış, aksine daha da artmıştı. Sosyal medyada bu kez sanata sahip çık hashtagleri açılmış ve heykelin tahrip edilmesine karşı tepkiler oluşmuştu. Zabıta ve polis ekipleriyle bir de müze memuru geldi. Polis memurlarından biri heykelin etrafının boşaltılması için anons yaptı. Amirleri bir memura muhtarı bulup getirmesini söyledi. Müze memuru heykelin yanına gitti. Şaşkınlıktan küçük dilini yutacak gibiydi. Bu inanılmaz, bu inanılmaz diye bağırıp duruyordu. Bu kez olan biteni mahalleliyle birlikte gazeteciler ve televizyoncular da izliyordu. Müze memuru heykelin üzerindeki şalı ve sütyeni çıkarıp attı. Her açıdan heykelin fotoğraflarını çekip bir yandan da bu buraya nasıl geldi, kim getirdi, bu inanılmaz diye sorular sorup duruyordu. Polis amiri, tamam işte muhtar geliyormuş, ona sorarız dedi. Amir bu işten pek hoşnut görünmüyordu. Samimi olduğu memur arkadaşına taşla tuğlayla uğraşıyoruz, bir tayin etmediler gitti diye dert yanıyordu. Muhtar geldi. Nefes nefeseydi. Polisler konuşmadan o başladı anlatmaya. Hep serserilerin işi amirim. Ben de dedim bizim örfümüze adetimize aykırı dedim. Kiminse alsın götürsün dedim. Sahip çıkan olmadı. Müteahhit Abdül ağabeyimiz var. O gelecek birazdan. Tanıdık hafriyatçıları var onun. Mahallemize hizmet açısından kaldırıp götürecek. Kurtulacağız. Amir, sus be adam, ne hafriyatı ne kaldırması. Müzeci arkadaş bakıyor işte. Belli ki kıymetli bir şey.
Aynur'un kapıyı duymadığını düşünen Seher, yedek anahtarıyla açıp içeri daldı. Kız ne ağlayıp duruyor bu çocuk? Neredesin? Heykeli Hasibe ablanın sütyenini giydirmişler. Kadın utancından sokağa çıkamıyor. Hep o küçük oğlanın işi. Kız nerede? Seher birden çığlık attı. Aynur yerde hareketsiz yatıyordu. Başında Zehra ağlıyordu. Belli ki emekleye emekleye annesinin yanına kadar gelmişti. Karnı acıkmış olmalıydı. Ağlarken emziğini de düşürmüş, bulamamıştı. Aynur kendine geldi. Seher yanı başındaydı. Seher onu nasıl bulduğunu, hastaneye nasıl geldiklerini, Zehra'yı kendi annesine bıraktığını, telaşlanmamasını söyledi. Sonra da neler olduğunu sordu. Sordu ama Aynur Halil'i merak ediyordu. Halil eve dönmeden eve gitmesi gerektiğini, ondan habersiz hastaneye geldiğini öğrenirse kötü olacağını söyledi. Belli ki Aynur birkaç saattir hastanede olduğunu sanıyordu. Ama neredeyse 2 gündür yatıyordu. Seher ve Arif hastaneye gelirken haber vermişlerdi. Ama bir daha Halil'den haber alamamışlardı. Seher, "Boş ver bunları, sana televizyonu açayım, biraz kafan dağılsın." Sıradaki haberimiz yine esrarengiz heykelle ilgili. Arkeologların yaptığı son incelemelere göre heykel kaybolduğu sanılan Knidos Afrodit'i olabilir. Bu önemli tanrıça yapıldığı dönemin aykırı işlerinden biri olarak değerlendiriliyor. O zamana dek tanrıça heykellerinde en fazla bir meme açıkta bırakılırken ilk kez tamamen çıplak bir heykel yapılmış. Antik Knidos kentine hediye edilen heykel dönemin yaşayanlarınca istenmemiş ve ortadan kaybolmuş. Görünen o ki şimdi de heykel pek istenmiyor. En son mahallelinin taşladığını sizlere canlı yayınlarla aktarmıştık. Emniyet güçleri heykelin etrafına koruma şeridi geçirdiler ve meydana giriş çıkışlar ikinci bir emre kadar yasaklandı. Bir grup arkeolog ve sanatsever heykelin bulunduğu meydana yakın bir bölgede çadırlar kurdular ve heykel nöbeti adı altında beklemeye başladılar. Emniyet güçleri çadırların yakınlarına heykel nöbetçilerinin su ihtiyaçlarını karşılamak için iki ayrı toma konuşlandırdı. Şimdi konuyla ilgili Aynur televizyonu kapattı. Seher'e anlamaz gözlerle baktı. Seher de hiçbir şey anlamamıştı ki olan bitenden. Aynur, "Halil beni öldüm sanıyor galiba," dedi. İnteraktif Arkası Yarın dinleyicileri. Sizce Aynur Halil'den şikayetçi olacak mı, olmayacak mı? Hikayenin devamı yine sizin vereceğiniz yanıtlara bağlı. Cevaplarınızı yorum kısmına ya da Instagram'daki ankete bildirebilir ve hikayenin kaderini siz belirleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yine sizin şekillendireceğiniz 3. bölümde görüşmek üzere.